Günaydın şekerparem. İBG saçların çok güzel olmuş. Dün Fatma ile almıştık arkadaşlar. Kahvaltı bu sabah benim ellerimden. Kızartma tenceresini bulamadığım için patatesler bu şekilde kızartıldı. Yumurta haşladım. Bir de kuymak yaptım. Çocuklarla böyle gürültülü patırtılı bir kahvaltı. Senin saçlarına bir bakacağım. Bir dakika. Senin saçlarına bakayım. Sümeyye bakayım saçlarına. Ay çok güzel olmuş bu da ya. Harika. Arkadaşlarım şu şekilde bir kombin. Fatma bunu bana verdi. Kendisi pek giyemiyormuş. Şu güzel bir triko. Şöyle siyah eteği ondan aldım. Bu başörtüyü de Fatma'ya benim arkadaşım hediye göndermişti. Kardeş dolabı kombini yaptım. Gidiyoruz. Bu İBG bu şapkayla tam bir Yeşilçam'daki o çocuklara benzemedi mi sizce de?
Sezercik.
Sezercik evet. <laughs> Hepsinin elinde birer tane şeker. Gidiyoruz. O kadar kapının önünde duruyoruz, kapanmadı. Her dışarı çıktığımızda el tutma kavgası arkadaşlar. Şöyle sürü şeklinde oradan oraya geziyoruz. Tabii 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 tabii. Aynen aynen. Arkadaşlar ben size buraları çekeyim diye araba durdu bayağı bildiğiniz. Ana, annem çok kızar şimdi ben buranın ucuna gidersem. Annem diyorum çok kızar şu uca gidersem. Çok güzel ya, şuraya bakın.
Ben de mi gelmeliyim?
Evet gel sizi çekeyim.
Gel.
Kardeşim ben üşüyüm ya.
Gel gel 2 dakika üçünüzü çekeyim.
Karadeniz'deki evlerin tabloya ihtiyacı yoktur. Evet. Bak çok güzel buranın manzarası. Çok şık duruyor. Bak. Şu arkadaş sadece annem varken böyle şımarıklıklar yapıyor. Sadece kendi dediği oluyor. Tamam ye, hadi ye. Bakın şimdi biz neredeyiz? Gümüşhane'ye geleceğiz demiştik. Bahar abladayız arkadaşlar. Salata Fatma'dan havuç tarator böreğimiz var. Balkonda soğuyan. Anladım. Bir şey diyeceğim, bu tatlının adı nedir?
Pasta.
Tuna dalgası. Senin de mi pastan var orada?
Bak burada pasta var, burada pasta var, burada pasta var.
Hadi bakalım.
Birim bak bana bakın.
Balonu. Hadi başlayın. Arkadaşlar köy pazarı geziyoruz şu an. Böyle nevresim, havlu tezgahı kurulmuş.
Annem ve Nurşen ablayla beraber geziyoruz. Ve çocuklara güzel portakallı kek pişmeye gitsin. Oturun bakayım, izleyin kekleri. İzleyin, vay çok güzel kekler yapmış anne size. Lezzetli kekleri yiyin çocuklar, tamam mı? Hayır. Arkadaşlarım bu ayna ne tuhaf bir ayna. Neyse Cihangir'e göstereyim. Ya da şöyle durayım. Gidiyoruz. Buradaki sosyal tesise kahvaltıya gidiyoruz.
Buradan anne bak.
Fatma, annem, ben. Orada bir oyun alanı var. Umarım çocuklarımız durur. Anne sıfıra basmamışsın. <laughs>
Anne, anne sen de.
Evet, bugün de ablam geliyor ayrıca. Tabii ona hazırlık falan yapacağız. Günümüz başlasın. Başlasın mı?
Başlasın.
<laughs> Hava biraz fazla rüzgarlı. Cihangir şu an şapkası uçacak diye böyle tutuyor.
Oyun baba.
Sana bir oyun öğreteyim mi? Bak şimdi. Mesela bak şimdi. Çek hadi. Hadi evet, yarışı bakalım. Şöyle bir saattir şunları orada oyun attım. Ama gel görün ki kahvaltıya diye çıkınca hepsi peşimden geri geldi. Hiçbir işe yaramadı benim onları oynatmam. Alıp getireceğim anne, oynamıyorlar. Çok güzel oyun kurdum ben size aslında ya. Al bunu al. Hayır bak kimse de... Hayır kimse de telefon yok Cihangir. Al bunu ye, bunu ye.
Ne var?
Ama kimse de telefon yok. Al. Bak sana verdim. Sen böyle yaptın ya dün. Böyle yaptın ya. Vay evet bak güzel.
O sevmez.
Şöyle iki kişilik serpme söyledik. Yanına ekstra menemen ve kuymak söyledik. Gerçekten menemen çok iyi gözüküyor arkadaşlar. Ben bir menemen sevdalısı olarak şu an görünüm çok iyi. Şöyle böreklerimiz var. Annem takıldı. <laughs> Diyor ki sen bunları yersin ancak. Diyet biraz yalan. Aa çok güzel bakın. Pankek böyle waffle'da gelmiş. Burada çikolatalı. Bakın size mekan tanıtımı yapıyorum şimdi. Çok iyi bir mekan. Doğankent için. Böyle Kürtüne falan gidiyorsanız buralardan yolunuz düşecekse uğrayın yani. Fiyat performans. Şöyle bakın şurada mezeler var. Acıka, havuç tarator ve haydari olması lazım. Onun gibi bir şeye benziyor. Zeytinimiz geldi. Ve reçellerimiz var. Evet Fatma çok da kenarda kaldı.
Ama anne bunu da yedireceğim ya.
O yiyor aslında kendi kendine. Kahvaltımız tamamlandı arkadaşlar. Kuymak. Getiriyor ablan su. Getiriyor ablan su. Kuymak off. Menemen çok iyi. Şurada bir sanda yumurtamız var. Böyle ara sıcaklar falan da tamamlandı. Çok güzel görünüyor.
Bizim çocuklar o kadar yaramazlar ki yani, ama buranın sahibi Eda abla gerçekten çok güzel yardımcı oldu bize. Bakın onlara yazı tahtası verdiler, şu an oynuyorlar. Vallahi sabır işi bizim çocuklarla bir mekana <laughs> gitmemiz.
Baba.
Şu an böyle oynuyorlar.
Anne. Anne bak. Bak bunu. Bak anne.
Kahve sunumumuz da. Aa, hangisi şekerli? Ha, önüne koydun değil mi? Ha, tamam o zaman oymuş gerçekten.
İstiyor.
Şöyle Türk kahvesi. Şeker yok anneciğim. Git teyzeyi öp. Büyük teyzemiz, anneannemin kız kardeşi. <laughs> Evet ya. Bilirim kocaman bir kaykaya gelmiş Cihangir. Hadi gel. Annemin teyzesiyle bıraktık. Çocukları şöyle parka getirdik. Çok da değmedi çünkü birkaç tanesi ıslak. Kayamıyorlar şu an. Diğerlerine de onlar gitmiyorlar. Ay bay bay. Bay bay. Oy oy oy. Sümeyye çık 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 çık. Çocukları eve getirdik. Şu şekil onlara oyun oynatıyoruz. Fatma bunları çizdi. Bak bakayım. Sümeyye senin çizdiğini, ben bunu çizdim. Sümeyye'ye bir gösterebilir miyim? Şöyle bir şey. Çizim yeteneğim bence çok iyi. Bu beyefendiyi de araba çizeceğiz. Tamam. Geçen Giresun vlogunda Patar'dan tatlı almıştık. Yemek 3-4 gün sonrasında nasip oldu. Hiç tadını bilmiyorum. Ben de yeni tadacağım şimdi. Çok güzel.
Ağzım yandı benim de. Benim ağzım yandı.
Arkadaşlarım, Fatma kuaföre gitti. Ben de ona gidecektim. Ama son bir an içimden gelmedi. Yani kaşlarımı toparlatacaktım. Aslında hiç almıyorum bile ama Fatma dedi ki abla pek güzel yapmıyorlar. Bazısı çok beğeniyor, bazısı hiç beğenmiyor dedi. Öyle deyince benim de hevesim kaçtı. Gitmedim. Şimdi Kübra ablam gelecek bu akşam ve yemekleri burada yiyeceğiz. O yüzden şimdi bir mercimek çorbası yapıyorum. Bu tencere küçük ya. Ay, bilmediğin evde de böyle oluyor, böyle oluyor. Diğeri de çok büyük ama yani. Hiç yok şey.
Senin gibi değil bak.
Giderken bana... Neyse. Ben sana her şeyi anlatmayacaktım zaten. Şaka yaptım, şaka lan. Fatma sadece dedi ki bazısı çok beğeniyor, bazısı hiç beğenmiyor. Bence dedi senin kaşın zaten az yapma dedi. Ben de tamam dedim.
Senin kaşların çok güzel duruyor şimdi.
Ben de o yüzden yapmadım ya. Arkadaşlar annem benim astrolojik yorumumda şey söylendi. Yay burçları kardeşlerinize çatışmayın falan söylendi. Annem de korkuyordu <laughs> kavga ederiz diye. Annemi şakalayayım dedim de çok yemedim. Şimdi geçen gün Fatma'nın görümcesine Gümüşhane'ye gittik ya Bahar ablamıza. Bir mercimek çorbası yapmış. Çok güzeldi. Anlattığı tarzda yapmaya çalışacağım. Biraz fazla büyük tencerem. Ha? Bir yorgan mesela neden salonun ortasına geldi? Bu havuç. Hani karpuz bu mu? Öyle tereyağı, sıvı yağ atıp mercimeği, soğanı, 2 diş sarımsağı, havucu, patatesi, bir tane de böyle kurutmalık biber vardı arkadaşlar. Şu yani. Aslında kapya biber de koymuş içine ama yoktu. Ben dedim ki belki bu işe yarar. Bir tane şöyle attım. Yani minnacık, artık buna ne kadar lezzet verirse. Şimdi bakın bu mercimekler sararana kadar hepsini bir güzel kavuracağız burada. Fatma buzluğundan bir de taze fasulye çıkarmışız. Zeytinyağlı böyle hani domatesi yapacaktık. Ben bunu çok sevdiğim için sadece soğanla kavurmasını yaptım. Bu da pişecek. Burada da mercimek çorbamız iyice kaynıyor. Arkadaşlarım İzmir köftemiz hazır. Ben porsiyonlaması daha kolay olsun diye köfteleri yuvarladım. Patatesleri küp küp kestim. Hafif kızarttık. Sosunu da buluşturuyoruz. Bu fırına gider. Şimdi değil, muhtemelen ablamdan haber alırız. Öyle fırına atarız bunu. Güzel bol soslu olsun. <laughs> Nasıl gülüyordun sen? Nasıl? Nasıl?
Ay! <laughs> İyi Bilge. <laughs> Ne kadar çok zıpladın. Başın döner. İyi Bilge. Hayır zıplama hayır. Arkadaşlar ablam geldi. Ve ben manyetik bloklardan robot yaptım. Tabii bunu internetten kopyasını çektim ama bence harika. Çok başarılı bir iş çıkardık. Beğendin mi Alparslan? Beğendin. Beğendiniz mi? Nasılım? 10 numarayım değil mi? Az önce tam olarak şöyle bir şey yaşandı. Aa abla siz İzmir bombası da mı yapıyorsunuz? Oy derken bunu Fatih'le Zehra evde yapmışlar. Bayağı da iyi yapmışlar yalnız ha. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar çay faslındayız. Şu İzmir bombası. Bomba bomba. Yani şu masa ne kadar kalorili olabilir?
Dur teyze.
Siz düşünün.
Vardır.
Bu neydi? Patar yok. Neydi? Patar. Sütlü kadayıf. Patar ha markanın adı mı? Patar. Patar arkadaşlar. Biz bunu daha önce yemişiz anne. Ben bunu sanıyorum ki hani şey hiç yemedim. Ablamların bu favori baklavası çok güzel. Şurada arkadaşlar siz hani ben bir keresinde susamlı ama tatlı bir kurabiye tarifi veriyordum ya.
Anne şunları kızartır mısınız?
Yedikçe yedirten bu aynısı. Burada da şey var. Bundan ben yerim. Pestil böyle cevizli var. Bir de yaş pasta vardı. Bayağı daha ne olsun. Tam böyle çay sohbetleri bizim masanın.
Anne.